Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'te Ünal Turan'ın Tofaş modunu tanıtacağım. Arkadaşlar o kadar detayı inmişler ki plaka olsun falan. Her şey tamı tamına tıpatıp aynı abi. Bak görüyorsunuz ya. Şuraya baksanız abi, bildiğiniz Ünal Turan'ın Tofaş abi. Gerçekten mükemmel bir detay yapılmış abi. Hemen kaputu açayım. Kaputta şu şekil zaten. Bildiğiniz Tofaş kaputu aşağısı görünüyor. <laughs> Bunun pek detayını inmemişler ama birazcık yani benzetmeye çalışmışlar yine de. Gördüğünüz gibi kaputumuz içi böyle. Kapatalım kaputu. Kapıların detayını da göstereceğim size. Bagaj da şu şekilde abi. Bagajı yan taraftan görebileceksiniz. Menü açılıyor çünkü. Kilidini açayım önce aracın. Aracın kilidini açtım. Bagaj gördüğünüz gibi bagaj şu şekilde. Kusura bakmayın, yan taraftan görünüyor böyle. Tam görünmüyor. Bu bagajı çekemiyorum. Bagajı da böyle abi. Şimdi kapılara geldik. Zaten sunroof abi, sunroof bitiriyor ya. Şuraya baksana, üstü açık abi arabanın, tamam. Kapılar da buradan görünüyor. Bakın ses sistemleri de burada bak. 4 tane arkada. Şimdi dur, kapılara da bakacağım. Burada var mı? Burada yok abi, dur. Diğer kapıları da açalım biz en iyisi. Kapılar yazalım. Açtık abi. Arkadaşlar bu arada video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için o kadar uğraşıyorum ve emek veriyorum. Bir like'ı çok görmeyin. Evet. Diğer. Tamam, kapıları da şu şekilde görebilirsiniz abi, içindeki koltukları falan olsun. Tamamen detayına kadar inmişler gerçekten. Gerçekten çok mükemmel yapılmış abi. Çok güzel bak, harbi diyorum, şuraya baksanıza içini falan ya. Bayıldım yani, o kadar diyeyim size. Bayıldım abi. Şöyle direksiyonu falan şuradan görebilirsiniz, vites topunu falan. Yani FPS modum olmadığı için gösteremiyorum. Binelim biz bir arabaya abi. Birazcık sürelim. Sizinle beraber kapıları kapatalım. Gerçekten çok güzel abi araba. Gerçek hayatta da zaten realde efsane bir şey. Ama sattı onu, ben gördüm onu, satmış arkadaşlar Tofaş'ı. Haberiniz olsun. Yani çok fena bir şey yapmış adam ya, deli gibi yapmış bak. Çok iyi abi, gerçekten çok iyi bir şey. Evet, bugün Rina Roleplay'deyiz bu arada arkadaşlar. GTA San Andreas'ı izleyen arkadaşlar varsa burası online bir platform arkadaşlar. İsmi de Rina Roleplay bu sunucun. Haberiniz olsun, zaten sağ altta her şey görünmekte abi, HUD'da. Sitesi falan olsun. Aracın hatta hızı falan olsun. Gördüğünüz gibi her şey belli zaten. Roleplay sahibi gerçek hayat sahibi olduğunu biliyorsunuz. Burada da arkadaşlarımız kamyonculuk falan yapıyor abi. Garajımıza artık bu aracı aldık.
Gerçekten çok kaliteli bir araç abi ya. Yavaş gidiyor ama olsun. Tofaş'ın normal şey. Tofaş 135 basıyor. <laughs> Normalde kaç basıyordu hatırlamıyorum. Burada 135 basıyor abi. Bir oyuncumuz yolda kalmış zaten. Çok iyi abi, bak nitroyu basalım. Daha şeyi geçemiyoruz arkadaşlar. Kamyonu geçemiyoruz bak önümüzdeki ya. O kadar bir yavaş <laughs> Tofaş. Gel abi atla. Atla dostum. Diyeceğim de bu herhalde tamam evet atlamasın, oraya gidiyor. Gitsin abi. Bugün Tofaş'ta gezeceğiz abi full. Şuradan bir benzin alalım. Bir benzinimizi fullleyelim öncelikle. Hemen şuraya gidelim abi. Şuradan bir benzin alayım ben hemen. Yakıt al yazalım. Yakıt al. Benzin dolsun bir arabanın. Tamamdır. Bekleyelim dolmasını. Tamamdır. Aracımız fullendi arkadaşlar benzini. Motorumuzu açalım ve insanların olduğu yere gidelim. Şu kamyonumuzu geçsin abi. Çok güzel, evet içeriden çıktı. Benim aracın farları kırıldı. Çok güzel. Farlar, evet farlar kırıldı abi. Tamire gireyim ben. Çık da gireyim artık dostum ya. Heh, sonunda ya. Adam ikide bir ileri geri ileri geri yapıyor ya. Farları açalım hemen aracın. Çık abi tamirden, hadi hızlı hızlı. Tamamdır. Üf. Bak farları açınca gerçekten efsane duruyor araba. Ya şaka maka efsane araba, gerçekten çok güzel. Arkadaşlar insanlar genellikle burada abi. Şurada pizzacı denilen bir yer var. Herkes burada takılıyor. Zaten roleplay oynayanların çoğu pizzacı önünde rol yapıyor arkadaşlar. Buradan da söyleyelim abi. Gördüğünüz gibi arabalar olsun, oyuncular olsun hepsi burada abi. Şu şekilde görebilirsiniz. Çoğu oyuncu burada oluyor genellikle. Buralarda takılıyorlar. Tofaş da bu arada gerçekten harika yani. Övmekle bitiremedim. Gerçekten çok güzel abi. Sabaha kadar kullanırım ben bunu ya. Bıkmam yani. Gidelim bir kumar oynayalım bu arada ya. Canım da kumar çekti ya valla. Bu arada bu sefer de kumar da var abi. İlk defa rina roleplay izleyenlere işte birazcık bilgilendireyim. Kumar var. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz bu oyunda. Onu söyleyelim. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar bu oyunda. Genellikle beni zaten SAMP'den ya da CS'den tanıyorsunuz. Dışarıdan gelenler de yani normalden gelenler de tanımış oldu zaten şimdi. Hoppa, kumarı göstereceğim ben. Gerçekten var ya, sabaha kadar kullanırım ben bu arayı. Şu görüntü yetiyor bak, gerçekten diyorum. Bu görüntü yetiyor abi. Önü falan olsun. Aracımızı şuraya park edelim. Şöyle gel geri Hakan. Tamamdır. Kilidini kapatalım. Motorumuzu da kapatalım. Farları da kapatalım. Bak hangi araç? Bak bütün araçlardan daha güzel benim araba. Görüyorsunuz mu? Şu arabanın güzelliğine bak ya. Efsane. Şimdi arkadaşlar hemen paramızı çekelim be. Arkadaşlar 123.000 dolar çektim. 123.000 dolarla hemen oynayacağım zaten. Giriyorum. Yanımıza ne kadar para oldu bilmiyorum şu anda. Bir gireyim içeriye. Evet, kumarhaneye girdik. Mesela seri 10.000 dolar diyor. Kumar yazıyoruz buraya. 10.649. Gel bakalım. Gel abi. O kapatana kadar arkadaşlar bak. O kapatana kadar oynayacağım. Evet, adam almış parayı arkadaşlar. 77K kaldı. 100.000'den kaç bin çektim lan ben? Bakayım mı? Bilmiyorum gerçi de en son ben kazanmışım. Allah Allah. Adam almış ama paraları. 649 diyor. 649'u da oynayayım ben de. 649. Gel bakalım 649. Ulan Tofaş modu tanıtacaktım ben sözde ha. Evet, bununla son kez biriyle atayım ben son kez. Tofaş'a devam edelim.
Sadece seri kaçmayacaklar diyor. Kennet neymiş? Silverstein neymiş? 572. Anam 572. Gel bakalım. Seri diyor, hadi bak. Arkadaşlar 40.000 dolarımız kaldı. Bu da bizde kalsın, yoksa biz batacağız abi ya. Arkadaşlar Tofaş modunu size son kez detaylıca göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Aşağıdan istek olursa indirme linkini açıklama kısmına bırakacağım abi. Ona göre yorum atın. Ona göre like atın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Tofaş modumuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Konuşamadım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.